Evet, başlayalım. Please select your appearance diyor arkadaşlar. Tabii ki de kadın seçeceğiz. Yani bunu hani <laughs> tabii ki yani adımı da tabip yapacağım her zaman gibi. Ha, yani gayet... Ne? Tabip? Nasıl? Nasıl oğlum? Tabip işte. Aa! Uygun, invalid olmayan kelimeler içeriyormuş. Nasıl olmayan kelime? İyi yok mu oğlum sizin şeyinizde, dilinizde? Tabii. Harbiden iyi yok bu arada. Tab, L, tabip. L ile tabip yazacağız o zaman. I ile mi yazsak? Tabip. Ha, tam okey. Oyunda I yok. I'ye basınca I yazıyor. İngilizce klavye yani. A yo. Yine olmadı. Tabip. Tabip. Oğlum ne oluyor? Kardeşim oynamak istiyorum. Tab. Tab. L. B. Tab L B. Teşekkür ederim. Sağ olasın ya. <laughs> Sonunda. Adımı bu arada tabip olarak değiştirebiliyor muyum? Deneyelim. Belki burada işe yarar. Tabip. Bak burada da yaramıyor. Çince yazalım mı? Tabito'yu Çince yazalım mı? Bir dakika, bir dakika, Çince yazalım. Dur dur dur. Çeviri. Tabito yazalım. Çince Tabito yazalım. Tabito gezgin demek biliyorsunuz. Direkt gezgin olarak şey yapalım onu. Yoke. Yoke yazalım mı? Yo, yok. Yo. Yok. Tamam böyle yazalım. Direkt Çince yazalım. Mandarin yazmayacağım. Basitleştirilmiş olsun. Eren anlar şimdi burada gezgin yazdığını. Yoke.